Aldanma sağa sola, gel gidelim hak yola. Güzel oruç tutanın akıbeti hayrola.
Gökyüzünün melekleri, devran eder felekleri. Bu ayda ikram edenin zayi olmaz emekleri.
Bu aya hürmet gerek, nimete şükür gerek. Mübarek Ramazan'da Hakk'a ibadet gerek.
Göz aydın hepimize, mübarek günler bizlere, on iki ayın sultanı, hoşgeldin evimize.
Kavuştuk Ramazan'a hem de büyük ihsana. Bu ayda oruç tutmak huzur verir insana.
Salih olan seçilir, gök kapısı açılır, oruçlunun yüzüne ne rahmetler saçılır.
Müminlere nimettir, ilk on günü rahmettir. Bu ayda oruç tutmak büyük bir ganimettir.
Cebimin ağzı dardır, içinde şeker vardır. Sabreyle aman gönül, iftara neler vardır.